Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Türk Edebiyatı'nın en iyi on beş anı mektup kitap serisinde üçüncü sırada Jurnal isimli kitabıyla Cemil Meriç yer alıyor. Yazar, çevirmen, düşünür ve sosyolog Hüseyin Cemil Meriç, bin dokuz yüz on altıda Hatay Reyhanlı'da dünyaya geldi. Balkan Savaşları sırasında Dimetoka'dan göçmüş bir ailenin çocuğuydu. İlkokulu bitirdikten sonra Fransız idaresindeki Antakya şehrinde Fransız eğitim sistemi uygulayan Antakya Sultanisi'nde okudu. Bu okuldayken gözlerinin altı derece miyop olduğu anlaşıldı. İlk yazısı olan Geç Kalmış Bir Muhasebe başlıklı makalesi yerel Yeni Gün gazetesinde yayımlandı. Lise öğrenimine devam etmek üzere İstanbul'daki Pertevniyal Lisesi'ne gitti. Bu sırada Nazım Hikmet ve Kerim Sadi başta olmak üzere dönemin solcu aydınlarıyla tanıştı. bin dokuz yüz kırkta İstanbul Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nu burslu olarak okudu. İki yıl bu kurumda öğrenim gördü. bin dokuz yüz kırk ikide Elazığ Lisesi'nde Fransızca öğretmenliğine atandı. bin dokuz yüz kırk altıda İstanbul Üniversitesi'nde Fransızca okutman olarak göreve başlayan Meriç, bin dokuz yüz yetmiş dörtte emekli oluncaya kadar Fransızca okutmanlığı sürdürdü. Bu arada bir yıl kadar yirminci Asır dergisinde yazılar yayımladı. Victor Hugo'nun Hernani adlı piyesini manzum olarak tercüme etti. Işık Lisesi'nde Fransızca dersleri verdi. bin dokuz yüz elli dört yılının bahar aylarında bir kaza sonucu gözlerini tamamen yitirdikten sonra yazarlık hayatının en üretken çağı başladı. Çevresindekilere okuttuğu Fransızca ve İngilizce metinleri sözlü olarak çevirdi ve yardımcılarına yazdırdı. Hint Edebiyatı, Bir Dünyanın Eşiğinde, Bu Ülke, Umrandan Uygarlığa, Işık Doğudan Gelir, Kültürden İrfana ve daha pek çok değerli kitapları basılmıştır. bin dokuz yüz seksende bir edebiyat ve düşünce tarihi niteliği taşıyan Kırk Ambar adlı eseri Türkiye Milli Kültür Vakfı ödülüne layık görülen yazar bin dokuz yüz seksen yedide vefat etmiştir. Cemil Meriç'in kendini, etrafındakileri, içinde bulunduğu dünyayı, düşünce tarihini, tarihimizi yalın bir dille değerlendirdiği eseri Jurnal, yazarın kişisel maceralarını, anı ve itiraflarını, yoğun duygularını, engin kültürünü, güçlü sentezlerini yansıtan büyülü bir aynadır. İki ciltten oluşur. İkinci cilt, İngilizce öğretmeni, sonra da Cemil Meriç'in İngilizce çalışmalarında sağ kolu olan Lamia Hanım'a yazılmış mektuplardan oluşur. Her iki kitaptan birer paragraf seslendirmeye alıyorum. İlki bin dokuz yüz elli beşte yazdığı Jurnal bir kitabından.
Görenin yalnızlıktan şikayeti hakkı yoktur. Mevsimler, renkler, çiçekler, şehrin bütün kadınları, bütün çocuklar gören içindir. Görmeyen bir insan bozuk bir ampul gibi manasız, bıraktığınız yerde kalan bir paket, içinde eski hatıralar olduğu için arada bir karıştırılmaya layık. Çocukken oynadığımız bir taş bebek gibi atmaya kıyamadığımız acayip bir külçe. Sırada bin dokuz yüz altmış altıda yazdığı Jurnal ikiden bir paragraf. Her kadında yalnız seni aradım. Kiminde saçların vardı, kiminde tenin, kiminde kahkahanın bir parçası. Bütün yazdıklarım bir davetti, bir arayıştı. Sana açılan bir kucaktı her kitabım. Ders verirken senin için konuşuyordum. Seni seviyorum dediğim her kadında sevdiğim sendin ve yoktun ortada. Cemil Meriç okuma radarıma girmemiş bir yazar maalesef. Sizlere yayını hazırlarken müthiş birikimli bir insan olduğunu ve küçük yaşlarından itibaren zorluklarla iç içe yaşadığını öğrendim. Mutlaka bir kitabının okunması gerektiğini düşünmekteyim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.